Olayların bütün detayı, bütün arka planı, bütün gerçek, gerçekliği demeyeyim de bilmediğiniz bütün kısımları anlatacağım. üç aydır ne yapıyorum, nelerle uğraşıyorum onları anlatacağım. Ondan sonra da yayını kapatacağım. Çok da uzun tutmayacağım. Onu banlarsın Führer. Şey oldukça. Chat'e de refresh atarsın. Chat'e çok bakmayacağım zaten. Bunları anlatacağım. Ondan sonra da yayını kapayacağım. Çok da uzun tutmayacağım yayını. Dediğim gibi. Şimdi en başında şunu söyleyeyim. Ha bunları böyle üç abi üç ay geçti olayın üstünden. üç ay sonra mı konuşuyorsun diyenler olacak. Ben işte onu onu da anlatacağım. üç aydır ne tiplerle ne şeylerle uğraştığımı. Ben bu olayı ilk ve son kez anlatacağım. Ee, artık ondan sonra da kim dinleyecekse dinlesin. Bir saniye. Dediğim gibi ee, olayın bütün çıplaklığını anlatacağım. Ondan sonra ne kim artık ne yapıyorsanız yapın. İlk ve son kez konuşacağım. Benden çıksın, daha da üzerine yorum yapmayacağım. Şimdi <clears throat> üç ay geçti olayın üstünden dediğim gibi. Kings League, Meksika, bir de burası. Bunun üzerine konuşup kapatacağım. Amına koyayım, telefon geldi, konuşacağım şeyi unuttum. Neyse. Bir saniye. Şunu da aç. Yani chatte istediğinizi yazın da ben soru falan almayacağım. Onu da söyleyeyim. Heh. Şimdi arkadaşlar her şeyden önce hepsinin başında söyleyeyim. Bu böyle ya bakın olay böyle ama bir de olayın bu yüzü var. Ya bakın işte ne bileyim olayı böyle oldu ama bir de olayın şöyle bir tarafı da var. Konuşması değildir. Ben haddini aşan bir ima yaptım. Ee, özrümü de diledim. Arkasında da durmadım. Ee, bu olay böyle. Tamam mı? Bunun bu tarafıyla ilgili bir sıkıntı yok. Ben bu konuşmayı da şu şöyle oldu, bu böyle oldu diye e, yapmıyorum. Onu söyleyeyim en başından da sonra şey yapmayın. Şimdi <clears throat> Şimdi biz Meksika'ya gittik. Bu story atıldı. Benim attığım story. Tamam mı? Bunları bu arada öğrendiğim sıraya göre değil, ben olayın tamamen yani bütün bildiklerimi kronolojik sıraya göre size anlatacağım. Şimdi <clears throat> ben bu story'yi attım.
Ondan sonra benim bu attığım story Türkiye tarafından, yani Türkiye'den birisi, ee, bu Kings League tarafından bize söylenen, yani söylenmesine de gerek yok da, Türkiye tarafından benim attığım story rakip takımın oyuncusuna mı bilmiyorum artık ama rakip takıma ulaştırılıyor. Diyor ki işte burada böyle böyle diyor bu kişi. Ondan sonra onlar buna baktırıyor. Ee, falan filan. Bu adamlar bu olayı Kings League'e söylüyor. Diyor ki böyle bir durum var. Onlar da bize söylüyor. Bu söylediğim her şey maç günü oluyor. Yani ben story'e atıyorum. Türkiye'den biri bu story'yi alıyor. Rakip takıma atıyor. Diyor ki böyle böyle böyle. Bunları demişler. Zaten adam da attığı tweette onlara ulaştıran kişinin çevirisini yazıyor. We beat them and fuck their wife yazıyor. Anlatabiliyor muyum? Normalde öyle bir şey söylemiyorum. Ama orada ne bir ima ne bir hiçbir şey yazmıyor yani. Ondan sonra ee, Kings League tarafı bize ulaşıyor. Bu sırada biz maça gidiyoruz, otobüsteyiz. Kings League tarafı bize ulaşıyor adamlarla maçımıza giderken. Diyor ki böyle böyle bir durum olmuş. Sonra biz gidiyoruz. Orada soyunma odası var. Zaten rakiple hemen hemen yan yana gibi bir şey soyunma odaları. Ondan sonra biz adamlarla konuşmaya gidiyoruz soyunma odasına. kırk dakika sonra, yarım saat sonra maç başlayacak. Tamam mı? Ondan sonra biz adamlarla konuşmaya soyunma odalarına gidiyoruz. Adamlarla konuşuyoruz. İşte diyorum ki bakın böyle böyle, böyle böyle ben öyle bir cümle kurmadım. Ama evet çok kötü bir ima, özür dilerim bunun içinde diye. Tamam mı? Ben işte hocamız şu bu. Biz gidiyoruz adamlarla konuşmaya. El sıkışıyoruz. Yani adam yok bana beni bağlamaz siktir git de diyebilir ama öyle bir şey olmuyor. Adamlarla konuşuyorum, anlatıyorum, özür diliyorum. Adamlar diyor ki okey diyor bro, no problem. Okey özür diledin, sıkıntı yok. O kaleci falan hep gülüyor mülüyor adam. No problem diyor ya, okey yani olmuş geçmiş diyor. Tamam mı? Biz bu olayı maçtan önce çözüyoruz. Şimdi bu şu demek değil. Adamlar abi maçtan önce el sıkışmışsınız, konuyu kapatmışsınız, bir daha niye açıyorlar bu konuyu sistemiyle söylemiyorum. Ben her şeyi anlatıyorum. Artık ondan sonra bilin, daha da bana soru sormayın. Adamlarla konuşuyoruz, el sıkışıyoruz. No problem, okey, sıkıntı yok, özür diledim. Peki bu şekilde maça çıkıyoruz. Maça çıkıyoruz. Maç içinde bir sürü işte gerginlik oluyor. Oyuncular arası işte itişmeler, kakışmalar, klasik futbol yani. Anlatabiliyor muyum? Yani maç içinde gerginlik oluyor. Onlar eski bir takım, biz yeni gelmiş bir takımız.
Maç içinde gerginlikler oluyor. Maç sonuna sarkıyor. Hatta maç sonunda dik- bilmiyorum bak, sadece ilk o yayın, sadece ilk yayını izlemedim. Ee, ma- maç yayınlarından. Orada ben adamın birine el uzatıyorum. Adam da elimi tutmuyor. Ben mal mıyım amına koyayım öyle bir şey yaptıktan sonra herife el uzatacağım? Biz heriflerle maç öncesi konuştuk, el sıkıştık diye. Ben hatta maç sonrası elimi uzatıyorum. Tamam mı? Çünkü bu, biz bunu zaten maç öncesi konuştuk. Aynı adamla ben el sıkıştım. Sıkıntı yok, no problem. Ondan sonra o kavga büyüyor. Bizim oyuncularla onların arasında. Arkaya gidiyor. Arka tarafta işte backstage gibi bir alan var. Orada devam ediyor kavga. O ona bir şey diyor. Onlar İspanyolca sövüyor. Bizimkiler sinirleniyor. O bu falan filan. Ondan sonra bunları götürüyorlar. Ondan sonra bu eleman bir tane tweet atıyor. Tweet'e de üç tane şey yazmış. Bir, yani sırasıyla hangi sırayla hatırlamıyorum da. Havuzda işte yani orada bir slang var herhalde. Ona, onu tam anlamadık. Orada bir İspanyolca çocuk var İngilizce bilen. O çevirdi bize. Havuzda iş mi atmışlar bir şey mi? Ama o başka bir şeyin mevzusuymuş. Onu sonradan öğrendik. Bizle alakalı bir şey değilmiş. Yalan. Zaten o sonuna da bir şey, sorun yok falan yazmış. Yalan. Maçtan sonra kazandıklarında biz biliyorsunuz onca uğraş yeni bir takım olarak gelmişiz. dört yıllık takımı yenince hayvan gibi sevindik. Maçtan sonra Yentes diye bağırmışız. O da yalan. İkinci yalan. O tribündeki taraftarlar Yentes diye bağırıyor. Bunlar da zannediyor ki biz ortaya geçip Yentes diye bağırmışız falan. Tamam mı? O da yalan. Ee, ondan sonra üç, benim kısmım işte aralarından birisi işte we beat them and fuck their wife diyor hikaye atıp. Tamam mı? O da kısmen yalan. Yani çünkü öyle bir cümle kurmuyorum. Ama kötü bir imada bulunuyorum. Bu böyle meşrulaştırmak için değil yani. Hani sıkıntı yok bunda. Zaten biz bunu konuştuk adamlarla maçtan önce. Ondan sonra bu adam bu tweet'i atıyor. O rakibin başkanı da İspanyol bir gazeteci normalde. Spor gazetecisi ki sayfasını da öyle kullanıyor adam zaten. Hani gidin bakın Barcelona spor haberleri, transferler falan. İlkay milkay haberler yapıyor. Bu adam da bu olayı işte bütün kontaklarına yayıyor haber olarak. Tamam mı?
Bütün kontaklarına yayıyor. Ondan sonra tabii Meksika ile Türkiye arasında saat farkı var. Bizde orada artık gece doğru mu ne geliyordu? Türkiye'den anlatayım. Türkiye'de sabah oluyor. İşte bir sürü bir şeyler çıkıyor, bir şeyler söyleniyor falan filan. Sonra bir tane video çıkıyor. Bir tane eleman gitmiş Pique'nin bir tane röportaj mı artık neyse videosunu almış, gelmiş altına şey yazmış. İşte Türkiye'ye böyle böyle yaptırım yapılacak diye yalan ve Türkiye'yi kötüleyen bir altyazı koymuş. Tamam mı? Bir tane eleman almış videoyu, altına yalan işte Türkiye şöyle böyle yapılacak diye bir montaj yapmış. Tamam mı? Bir tane orospu çocuğu. İşte niye? Bakın bunlar işte buradan elenecek falan diye. Neyse ki bunu zaten öğrenmeye de gerek yok. Bunu söyledik zaten de. Altına millet İspanyolca bilen adam yazmış. Böyle bir şey demiyor dayı herif. Ne sıkıyorsunuz diye. Neyse ondan sonra bu Yentes başkanı falan da o gerçi sonra konuştu. Sonra biz gittik Pique'nin yanına. Pique ile konuştuğum olaya bak amına koyayım. Adama videoyu gösterdik. Adam dedi ki bu ne? Yani orada bir şey var. Ben böyle bir şey söylemedim dedi. Böyle bir şey yok dedi. Bu ne amına koyayım dedi. O ilk attığı tweet, yani havuzun orada yok bize bir bilmem ne yaptılar falan filan bir şeyler muhabbetine ben Pique'ye direkt şunu söyledim. Dedim ki bakın dedim, gidin otelin havuz kameralarını izleyin. Biz beş kişi oradaydık. Aramızdan biri birimizin kız arkadaşı. beş kişi oradaydık. İki tane kare jacuzzi var. Tamam mı? Ben çatı katında havuz. İki tane kare jacuzzi var. Tam önlerinde de upuzun bir dikdörtgen havuz var. Onlar burada yüzüyor. Biz geldik burada yüzüyoruz. O tarafa bakmıyoruz bile. Hatta çok suda durmadık bile yani. İlk söylediğim şey o. Hatta dedim o jacuzzilerde takılan bir tane çocuk girip yanlarına başka bir takımın oyuncusu yüzmeye falan çalışıyordu. Gidin onlara da konuşun isterseniz dedim. Tamam mı? O jacuzzilerde bir tane takımın oyuncusu vardı. O böyle bayağı diplerine girip orada yüzüyor falan yani. Gidin dedim bakın görüntülere bakın. Böyle bir şey yok dedim yani. Bu yalan. Ba- baştan sona yalan dedim. Ondan sonra ee, bu adamın bu videosunu göster. Bunu söyledim. Adam dedi gerek yok böyle bir şey zaten dedi. Yani şey değil yani. Ondan sonra ceza tarafı dedik böyle böyle bir şey denmiş. O Pique'nin videoda konuştuğu işte o değil, o montaj videodan bahsetmiyorum da bir tane görüntü gördüm. Çok kötü dediği şey Fransa'nın başkanı hakemlere hakaret etmiyor da yani hakemler diyor wild card takımlarını eziyor, lokal takımları da şişiriyor diyor.
Bir de taraftara gidip Fransa'nın başkanı şeyini tutup hareket yapmış. O görüntü dediği o. otuz iki takımdık. İlk hafta sekiz tane takım ceza almadı. Biri biziz. Tamam mı? Pique'ye soruyoruz. Pique'nin bak bana söylediği şey, adam yıllarca izlediğim adamın bana kurduğu cümle. Bro diyor, tabii ki de olmasaydı daha iyiydi. Yani bir daha da olmasın ama diyor, bu adamın kendi söylediğini söylüyorum size. Sen diyor trash talk'u biraz abartmışsın diyor ama bu kadar diyor yani. Size bir cezai yaptırımımız yok. Focus on the pitch. Siz çok iyi futbol oynuyorsunuz. Sahaya odaklanın. Tamam mı? Adamın bana söylediği şey. Trash talk'u abartmışsın diyor biraz ama size hiçbir ceza yok diyor. Yani benim değil, ülkeden deport mu yemedim? Öyle şeyler yazılıyor ki işte kafamı mı kesmediler? Benim değil, ceza yani takımın değil, ben bile, hani olay benim ya. Ne antrenmana, ne maça, ne maçta kulübede durmaya. Bak Tuna küfür etti hakeme. İki maç mı? İki maç ceza yedi. Maça gidebiliyorsun ama kulübede duramıyorsun. Yanında seyirci bölümünde oturuyorsun. Yani bana hiçbir şekilde hiçbir ceza yok. Bu abi ceza yok baba gördünüz mü olarak söylemiyorum. Ben size olayı anlatıyorum. Çünkü böyle yansıtıldı ya T R'de. Ha, söylendi gerçi öyle olmadı da işte yok eğlenecekler falan. Sonra rakibin başkanı bir tane de yayında diyor ki evet onlar diyor ceza alacak diyor. Bir tane de onun arkadaşı Kings League içinde sosyal medyacı eleman var. O da aynı şeyi söylüyor. İkisini de uyarıyorlar. Rakip başkana diyorlar ki biz böyle bir şey söylemedik. Sen bu konuyu çok uzatmaya başladın. Bu konuyu artık diyorlar kapat. Adam da zaten bıçak gibi kesiyor. Daha da konuşmuyor bu konu hakkında. Tamam mı? Ondan sonra maçlar falan devam ediyor. Ee, işte efendime söyleyeyim Kings League'de şöyleydi böyleydi her takım bize. Arkadaşlar bizi orada sevmeyen insan yoktu. Şimdi bir şey söyleyeceğim ve yanlış anlaşılacak ama ben bu olay yaşandı ya. Bu olay yaşandı. Ben Yentes'te eskiden oynamış, İspanya'da şimdi başka bir takımda aynı ligde oynayan eski takım arkadaşları ne kadar bana gelip ya moruk adam diyor ki bak eski takım arkadaşları heriflerin kız arkadaşları falan muhabbet ediyor otelde. Bana gelip diyor ki kanka diyor kaybetseniz diyor şey siz adamlar onlar kazansaydı diyor bu olay açılmazdı diyor yani. Ya bizde böyle slang şey var diyor yani. Hani atılıyor bizim kültürümüzde var. Bu boş muhabbet diyor çocuk mesela. Anlatabiliyor muyum? Adamların arkadaşı diyor bunu. Ha bu şey demek değil. Bu boş muhabbet demek değil. Bunun zaten İspanya ile de bir alakası yok. Bu tamamen benle alakalı. Oraya da geleceğim. Ama böyle yok işte o takım bu takım bize şöyle bakıyorlar. Böyle böyle bir şey yok. Bana her takımdan çünkü her takımda muhabbetimiz var birileriyle. Hepsinin söylediği şey aynı yani.
Kazansanız muhtemelen bu olay açılmazdı ki biz bu olayı kapatmıştık maçtan önce. Hani ha dersin ki siktir git ben senin elini sıkmıyorum dersin. O ayrı konu ama dediğim gibi. Neyse, bir kere öyle bir muhabbet de yok. Yok işte orada bize şöyle davranmışlar, böyle davranmışlar falan filan. Ben gidiyorum diye altı farklı takımın oyuncusu şey dedi. Niye, nereye gidiyorsun, niye gidiyorsun baba diye. Yani Kings League tarafında ve Meksika tarafında, takımlar tarafında, bu heriflerin takım arkadaşları tarafında, hatta ve hatta bu adamlar tarafında bile bek düşündüğünüz bir tepki yok. Ben kaleciyle ve eşiyle aynı asansöre denk geldim bu olaydan sonra. Tamam mı? Aynı asansöre denk geldim. Adam asansöre ola deyip gülerek giriyor. Tamam yani otelin ortasında belki bana saldırmıyor da gülerek böyle selam verip girmezsin yani. Anlatabiliyor muyum? Oyuncularla da denk geldim daha sonra. Ola moruk geçiyor herif yani. Hani sanki böyle hiçbir şey yaşanmamış gibi. Yani o tarafta öyle nasıl bir kıyamet düşünüyorsunuz bilmiyorum da ucundan geçecek bir şey bile yok. Orada içeride birkaç tane çalışan vardı işte muhabbetimizin olduğu, iletişim kurduğumuz. Onlar bile bana diyor ki niye gidiyorsun yani. Neyse, işin o tarafı ayrı. Ona en son geleceğim. İşin benim tarafıma, tamam mı? Ondan sonra ben döndüm. Ee, kaçtı? Mayıs'ın sonunda döndüm. Hatta söyleyeyim. otuz bir Mayıs'ta ben İstanbul'a döndüm. O zamana bilet alabildik. Yani varmış. Ondan sonra takım da devam etti. Hiçbir sıkıntı yok bu konularda. Şimdi olayın Meksika tarafı böyle. Olayın Kings League tarafı da böyle. Tamam mı? Tekrardan söylüyorum. Bunları bakın şöyle tarafı var, böyle tarafı var, bu var, şu var diye anlatmıyorum. Tamam. Bunları bilin diye anlatıyorum. Bütün gerçekliğini bilin olayın. Orada burada yapılan işte yok öyle o eğlenecek demişler bilmem ne. Benim orada kafamı kesmişler falan. Yani. Neyse baba. Ondan sonra ben tabii bu oradayken sosyal medyaya hiç bakmıyordum. Ee, bakmadım da yani çok. İlla geliyor bir şeyleri gördüm de. Ee, Türkiye'ye döndüm. Ondan sonra ya sosyal medya tarafı benim çok umurumda değil açıkçası. Çok da şey değil. Ben yıllardır sosyal medyanın içindeyim. Adam çıkmış diyor ki yok diyor bu diyor kadınlara nasıl davranacağını bilmiyor. Bir şeyler bir şeyler saçmalamış. Herifin daha geçen bir tane daha çıktı. Dört tane sevgilisini dövmekten dosyası olan herif çıkmış bana diyor ki kadınlara nasıl davranacağını bilmiyor bu herif.
Ha, dört tane sevgilisini dövmekten darp dosyası olan adam bana şey akıl veriyor. Ya bu işlerde hep böyledir. Benim için sıkıntı yok. Bu maalesef dünyada böyledir. Hani hani böyle en büyük ahlaksız ahlak satanlar derler ya. Bu tarz olaylarda da adam herkes böyle giyer beyaz takımlarını, beyaz elbiselerini. Ondan sonra aa bak bakın der bu böyle, bu böyle, bu böyle. En yakın arkadaşının sevgilisini atlayan da laf atar. Manitaları, sevgililerini dövüp da, da, şey dava yiyen herif de konuşuyor. on yedi yaşında kızla çıkan da konuşuyor. Konuşuyor da konuşuyor. Herkes konuşuyor. Tamam mı? Ben yıllardır bu piyasanın içindeyim. Görmediğim pislik kalmamış. Adam işte çıkıyor bir şey yapıyor. O yüzden beni çok etkilemiyor yani. Adam bir şeyler diyor. Okey diyorum yani. Neyse. Ondan sonra ben döndüm. Ee, bir süre işte böyle bir kendime gelme süreci. Sosyal medyadan uzağım zaten. Zaten yayın tarafında yani normal yayın açsam da yayın açan birisi değilim zaten. Yayın, aa bak yayın açamıyorum diye bir muhabbet zaten hiç olmadı. Ondan sonra kendime geldim. Avukatla görüştüm. Avukatımla görüştüm. Dedim ki davaları e, o bana yazdı. Burak dedi bu dava işlerini ne yapacağız dedi. Ben dedim ki e, açalım dedim. Çok ağır şeyler var çünkü dedi. Ondan sonra yani kaç kişiye dava açtığımı hatırlamıyorum. Onlarca kişi hakkında suç duyurusunda bulundum. Ee, sayıyı artık hatırlamıyorum. Instagram'ıma girdim. D M'lerime indim. Neler neler işte yani. Tahmin edebiliyorsunuz. Şimdi buraya girmeden önce şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi ben bir hata yaptım. Bu yaptığım yanlışın da arkasında durmadım. Benim arkasında durmadığım bir şeyin de sakın ve sakın arkasında da durmayın. Tamam mı? Ben bir yanlış yaptım. Bazıları gibi çıkıp namus bekçisi misiniz orospu çocukları, ben orada onu demedim, bunu yapmadım demedim. Arkasında durmadım, özrümü diledim. Tamam mı? Adamlardan da özür diledim. İsterseniz kız arkadaşlarınızdan da özür dilerim dedim. Yok dedi bro sıkıntı yok, sen bizden dilemen yeter dediler. Kapatmıştık maç öncesi. Neyse bir daha dönmeyeceğim. Ve bu konu böyle. Bu anlattığım hiçbir şey de bu yaptığım yanlışı değiştirmez. Tamam mı?